Merhaba hanımlar, İğne ile Kuyu Kazıyorum'a hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok güzel, farklı bir oyanın yapılış aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Bu oyamızı Instagram'da bir takipçim gönderdi ve bu motiflerin yapılışını sordu. Ben de şöyle iki tane hazırladım. Şimdi sizlerle beraber bir tane daha hazırlayacağım. İki dağ arasına nasıl monte ediyorum onu göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin. Pişman olmayacaksınız. Ayrıca oya ile ilgili farklı fikirlerim olacak. Sizler nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Onu da videonun ilerleyen dakikalarında söyleyeceğim. Ben oyamızı Maraş tülbentine uygulayacağım ve Maraş ipi kullanacağım. İpe dizili kum boncuklardan kullanacağım. Maraş ipi ince olduğu için diğer boncuklar biraz iri geliyor. İpimi iğneme aldım. Şöyle parmağıma sardığım bandımı da söyleyeyim. Herhangi bir yapışkanlı bandı parmağıma ters sarıp boncuğa daldırıyorum. Böyle boncuklar yapışıyor. Boncuk alımım çok pratik oluyor. Benim parmağımdaki elektrik bandı, isterseniz koli bandı, yara bandı ya da çift taraflı yapışkanlı bant da kullanabilirsiniz. Boncuk alımı çok pratik oluyor bu şekilde. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini aktif ederseniz bundan sonra ben oya paylaştıkça sizlere bildirim gelecektir. Böylesi farklı güzel boncuklu oyalardan da ilk sizin haberiniz olacaktır. Beğeni ve yorum yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim. İpimi iğneme almıştım. Şimdi e, sihirli halka yapacağım. Sihirli halkayı şu şekilde yapıyorum. E, şu iki parmağımın arasında ipin ucunu tutuyorum. Parmağıma sarıyorum bir defa. Şöyle görüntüyü netleştireyim. Bir defa sardım ve her iki elimle bu şekilde çapraz olarak tutuyorum. İğnemi şu parmağıma doladığım ipin altından geçirerek, ayrıca şu ipi de iğnenin üzerine alarak ipimi iki defa iğneye dolayarak çok aşırı sıkmadan bir tane düğüm yapıyorum. Bu şekilde sihirli bir halkamız oldu. Neden sihirli halka deniyor? Şimdi ben bu ipin ucundan tuttuğum zaman bu halka küçülüyor. Buradan çektiğim zaman da büyüyor. O yüzden ismini e, sihirli halka demişler. Normal bir boyuta getiriyorum. Bu şekilde çok fazla düğümü sıkmıyorum. Aşırı gevşek de bırakmıyorum. Şimdi iki tane boncuk alacağım. Evet, iki tane boncuğu aldım. Şöyle bir halkayı çevireyim. Halkada bir dönmeler oldu. Şöyle bir düzelteyim. Şu ip bu tarafta kalması gerekiyor. Böyle tutuyorum. İki tane boncuğu aldım. N harfi görünümünde bir tane yuva yapacağım. Düzgün bir N harfi olsun. Çok fazla yüksek olmasın.
Boyunu ayarladım. Bakın bu şekilde bir N harfi yapmış olduğum boncuğun biri bu tarafta olacak, biri bu tarafta. Düğümümü sıkıyorum. Şimdi bir tane boncuğun içerisinden iğnemi geçiriyorum. Bu şekilde bir tane boncuğun içerisinden iğneyi geçirdim. Yukarıya doğru ipim geldi. Bir tane boncuk alıyorum. Ve tekrar bir N harfi görünümünde yuva yapıyorum. Az önce yaptığım yuvayla aynı boyda. Tekrar bir N harfi yaptım. Ve düğümümü sıkıyorum. Boyunu ayarladıktan sonra tekrar aldığım boncuğun içerisinden iğnemi geçirerek tekrar yukarı geliyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum. Bu şekilde altı tane boncuk almış olacağım. Sürekli bir tane boncuğu alıyorum. En başta iki tane boncuk aldım. Şimdi e, birer tane alarak aynı işlemi tekrarlıyorum. Şöyle yuvayı biraz küçülteyim. Elimde bayağı bir dönüyor. Gevşek durduğuna bakmayın. Biraz sonra ipi çekeceğim ve e, güzel bir yuva yapmış olacağım. Şimdi tekrar aldığım boncuğun içerisinden iğnemi geçirerek e, tekrardan bir N harfi görünümünde yuvalar yapıyorum. altı tane boncuğum olana kadar bu işlemi devam ettireceğim. Ben şimdi videoyu çok fazla uzatmayayım. altı tane boncuğu alıp tekrar geleyim. Evet, ben altı tane boncuğu aynı işlemle aldım. Sürekli olarak son aldığım boncuğun içerisinden iğnemi geçirip yukarı geçtim. Şu an son e, boncuğun tekrar altıncı boncuğun da içinden iğnemi geçirerek yukarı çıktım. Ve burada artık e, şuradaki bıraktığım ipimi çekerek e, yuvayı sıklaştıracağım. Bu şekilde bir görüntüsü olacak. Bakın sizlere yaptığım motifi tekrar göstereyim. Ortası tam da bu şekilde olacak. E, takipçimin gönderdiği motif ortasının tığ mı mekik mi olduğunu pek anlamadım. Ama ben bu şekilde iğneye çevirdim. Evet. Şimdi ipimi zaten yukarı getirmiştim. Buradaki boncuğu aşağı itiyorum. Ve buradaki yuvanın içerisine ipimi sabitliyorum. O e, ipimi çektiğim kısa ipi de alarak oldukça sıkı bir tane düğüm atıyorum ki açılma olmasın. İyice sıktım. Şuradaki ipimi artık kesebilirim.
Çok fazla dipten kesmiyorum. Bir dahaki e, sıramda biraz daha sağlamlaştırmak için üzerine düğüm atacağım. Bu şekilde yuvayı hazırladım. Şimdi ben bu yuvaların üzerinden iki kat geçeceğim. İpimin düğümlü olduğu yuvadan diğer yuvaya şöyle bir geçiş yapıyorum. Tam boy ipimi ayarlıyorum. Ee, daha sonra filizleri yaparken iplerde taşma olmasın. Sonra diğer yuvaya geçiyorum. Ve aynı şekilde diğer yuvaya da geçiyorum. Tekrar ipimi diğer yuvaya da uzattım. Şurada kestiğim ipi tekrar düğümün içerisine alarak sağlamlaştırdım. Şimdi ben üzerine filizler yaptıkça yuvalarda bir düzelme olacak. Ee, yuvaların içerisine filizler dolduracağım. Çok aşırı uzun filizler olmasın ama çok kısa da olmasın. Şöyle filiz boyunu ayarladım. Bu boy yeterli. Her bir yuvaya üç ya da dört tane filiz yerleştireceğim. Hatta beş tane de yerleştirebilirim. Bu tamamen yuvanın büyüklüğüne göre sayı değişebilir. Çok aşırı sık yan yana filizler de yapmayacağım. Üzerine daha sonra her bir filiz arasına boncuk alacağım için onu da hesaba katarak çok fazla iç içe durmayacak şekilde filizleri yerleştireceğim. Diğer yuvaya geçtim. Ve yine yuvanın içerisine üç, dört ya da beş tane filizi yerleştireceğim. Bu tamamen e, elime göre ayarlayacağım. Bu motiflerde yaptığım gibi her birine bazılarına üç tane aldım, bazılarına da dört tane, beş tane de filiz aldığım oldu. Dilerseniz şimdi bütün yuvaların içerisine ben filizleri doldurayım, daha sonra geleyim. Üst kısmını yapalım ve motifi iki dağın arasına nasıl yerleştiriyorum onu göstereyim. Evet, ben yuvaların içerisine filizleri yerleştirdim. Bazılarını üç, bazılarına da dört tane. Bu şekilde dengelemeye çalıştım. Şimdi yaptığım son filizin tepesine ipimi sabitliyorum. Ve filizi düz yöne doğru çekiştiriyorum ipimi düğümlerken. Bir tane boncuk alıyorum. Ve diğer filize geçiyorum.
Ne çok gevşek bırakıyorum ne de çok e, gergin bırakmadan ipimi sabitledim. Hiçbir işlem yapmadan tekrar boncuk alarak diğer filize geçiyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum. Bu şekilde bütün filizlerin üzerinden boncuklarla geçeceğim. Evet, motifi yaptım. Bu şekilde bir görüntüsü oldu. Şimdi yazmayı alıyorum. Ben yazmanın ön hazırlığı olarak ilk önce zemin zürafasını yapmıştım. Üzerine de sıralı filiz yaptım. Sıralı filizlerin detaylı anlatımı önceki videolarımda var, bakabilirsiniz. Ayrıca sıralı filizlerin üzerine de bir sıra boş zürafa geçtim. İpimi iğneme aldım. Şimdi sekiz kutucuktan oluşan bir tane daha yapacağım. İlk zürafaya ipimi sabitledim. Dağımız çok fazla boş kalmasın diye ben içerisine boncuk yerleştirmeye karar verdim. Sizler isterseniz dümdüz dağ da yapabilirsiniz. Ben biraz daha oyaları boncuklu sevdiğim için yakışan yerlere boncuk yerleştirmeye çalışıyorum. Siz isterseniz dümdüz dağ da yapabilirsiniz. dört tane zürafa yaptım. beşinciye iki tane boncuk aldım. Yine dört tane e, zürafa yapacağım. Evet, dördüncü zürafayı da yaptım. Şimdi motifimi dağla birleştireceğim. Yaptığım motifi alıyorum. Şöyle yazmayı çevireyim isterseniz. Motifi elimle rastgele tutuyorum şu anda. Herhangi bir e, zürafanın içerisinden ipimi geçiriyorum. Boncuklu zürafanın içerisine, hatta boncuğun içerisinden de geçirebilirim. Böyle daha düzgün duracak gibi. Boncuğun içerisinden ipimi geçirdim.
Normal filiz boyunda bir boy mesafesi bırakarak zürafaya geri dönüyorum. İpimi sabitledim. Şimdi bu motif bu kenarda böyle kalsın. Ben şöyle dağımızı yapmaya devam edeyim. Daha sonra geldiğimde tekrar filizle birleştireceğim. Boş zürafalarımı yapıyorum. Maraş ipiyle çalışmak gerçekten çok zor. Ee, kutu kutuları eşitlemek oldukça zor. Yeni başlayan arkadaşlara Maraş ipini yapmayı tavsiye etmiyorum. Boncuklu kutucuğun yanına geldim. Bir tane boncuk aldım ve diğer kutucuklarla aynı boyda bir e, boncuklu kutucuk yaptım tekrar. Yine bir boncuk alıyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Boyunu ayarladım. Dağın içerisine böyle küçük bir tane V harfi yerleştirmeye çalışacağım. Dediğim gibi isterseniz sade bir dağ da yapabilirsiniz. Tekrar zürafaları yaptım. Yine yazmayı çeviriyorum. Boş zürafaları yapıyorum. Boncuğumu düğümüme doğru iterek tekrar üzerine boncuk alacağım. Geri kalan kutucukları da yaptım. Yine burada şöyle motifimi ayarlıyorum. Şimdi dağın ikinci filizi ikinci boncuğa denk geliyor. Ona göre ayarlıyorum. İpimi e, boncuğun içerisinden geçirdim. Sizler isterseniz zürafaya da bağlayabilirsiniz. Şöyle yazmayı çevireyim. Yine bir filiz boyunda ipimi e, dağın içerisine geri getiriyorum. Bu şekilde bir görüntüsü oluyor. Tekrar boş kutucukları yapıyorum.
Ve yine boncuklu kutucuğun yanına geldim. Boncuk alarak dağın içerisindeki V harfini tamamlayacağım. Artık bir sonraki sırada boncuk almayacağım. Bu tarafa boncuğu aldım. Aradaki boş zürafaları yapıyorum. Tekrar bu kenara da bir tane boncuk alarak dağın içerisindeki V harfini tamamlıyorum. Evet, yazmayı çevirdim. Dağın kenarına tekrar filiz yaptım. Artık boncuk almadan dağı tamamlayacağım. Evet, bu şekilde ben şimdi dağımın bütün e, zürafalarını bitireyim. Yani dağımı bitireyim. Daha sonra geleyim. Motifi zeminle birleştireceğim. Evet, ben dağımızı bitirdim. İpimi de iğneme aldım. Buradan dağın dibindeki zürafaya ipimi sabitliyorum. Şöyle görüntüne gelsin. Şuradaki fazla ipimi keseyim, kötü bir görüntü olmasın. Önce bir tane zürafayı yapıyorum. Şöyle bir motifi tutuyorum önce. Ayarlamasını yaptıktan sonra denk gelen e, boncuktan iğnemi geçireceğim. Şu an şu boncuğa denk geliyor. Boncuktan iğnemi geçiriyorum. Zemindeki zürafaya şöyle bir iniş yapıyorum.
Ve tekrar diğer e, boncuğun içerisinden de iğnemi geçiriyorum. Sizler isterseniz direkt zürafa ile, e, zürafadan da ipinizi geçirip düğümleyebilirsiniz ama bu şekilde daha düzgün duruyor. İğnenizi e, boncuğun içerisinden geçirin ve zemindeki zürafayla birleştirin. Bu şekilde çok daha düzgün oluyor. Şimdi ben üç tane boncukla birleştirme yapacağım. Üçüncü boncuğu da aldım. İğnemi geçirdim. Zemindeki zürafaya iniyorum tekrar. Bir tane zürafa yapıyorum. Buradan hiçbir işlem yapmadan tekrar e, dört tane şuradaki zürafayı saymadan bunu burada bırakıyorum. Bir tane zürafa burada kalıyor. dört tane zürafa yapıp tekrar dağın içerisine boncuk yerleştirecek. Şu an ikinci dağın e, yapılışına başladım. dört tane zürafa yaptım. Şimdi diğer motifi birleştireceğim. Motifimdeki ipi keseyim. Az önce yaptığım işlemin aynısını yapacağım. Motifi tutuyorum. Şöyle bir boy mesafesi ayarlıyorum. Ve e, boncuğun içerisinden şöyle denk gelen bir boncuğun içerisinden ipimi geçirerek, iğnemi geçirerek şöyle yazmayı çevireyim. Bakın boncuğun içerisinden ipimi geçirdim. Motifi tutuyorum. Buradan tekrar zürafanın içerisine ipimi sabitliyorum. Şimdi dağımızı aynı şekilde devam ettiriyorum. Bakın az önce e, az önceki dağımızı yaptığımız gibi boş zürafalar yapıyorum. Boncuklu kutucuğun yanına geldim. Bir tane boncuk alarak boncuğun üzerine tekrar boncuk alıyorum. Sizler isterseniz iki motifi yani e, dağ yapmadan da motifleri yan yana getirerek de oyayı yapabilirsiniz. Araya dağ yapmadan da yapabilirsiniz. Ben iki dağ arasında daha güzel duracağını düşündüm.
Evet, geldim motifin yanına, ikinci dağımı yapıyorum. E, motifimi ilk dağla birleştirmiştim. Şimdi ikinci, ikinci dağımızla birleştireceğim. Bakın denk gelen boncuğun içerisinden iğnemi geçiriyorum. Yazmamı çeviriyorum ve dağımızı e, tekrar kaldığım yerden devam ettiriyorum. Bir sonraki sırada da tekrar e, iğnenin içerisinden ipimi geçireceğim ve dağla birleştireceğim. Tıpkı ilk dağda yaptığım gibi ortadaki boncukları alacağım. Ve tekrar e, buradaki ikinci filize de bu motifimi birleştireceğim. Dilerseniz ben bu dağı bitireyim. Her iki motifi tekrar birleştireyim. Videoyu çok fazla uzatmayayım. Daha sonra geleyim. Evet, ben ikinci dağımızı da bitirdim. İpimi iğneme aldım. Yine az önce yaptığım gibi dağın zeminindeki zürafa ipimi düğümlüyorum. Buraya bir tane zürafa yapıyorum önce. Daha sonra burada denk gelen boncuğun içerisinden iğnemi geçiriyorum. Yani ilk motifi nasıl birleştirdiysem yine aynı şekilde bu motifi de birleştireceğim. Daha sonra üçüncü dağ, üçüncü dağımıza başlayacağım. Bu böyle devam edecek. Dağları yaparken motifle birleştiriyoruz. Buradan tekrar denk gelen boncuğun içerisinden iğnemi çıkartıyorum. Ve yine zeminle ipimi sabitliyorum. iki ya da üç taneyi bu şekilde birleştireceğim. Bakalım. Motifimizde çekme yapmasın. Ona göre elinizi ayarlayın. üç tane boncuğu bu şekilde birleştirdim zeminle. Şimdi bir tane zürafa yapacağım. Bu bir tane zürafa burada kalıyor. Daha sonra tekrar dört tane zürafa yapacağım. Ve yine dağın içerisine boncuk alacağım. Dağın kenarındaki filizleri motiflerle birleştireceğim. Sürekli olarak dağı yaparken hem önceki motifi hem de bir sonraki motifi aynı anda birleştiriyoruz. Ben şimdi üçüncü dağımızı da bitireyim. Hatta diğer üçüncü motifi de şu kenara birleştireyim. Geleyim oyamızın hem bitmiş halini göstereyim, hem de aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisini de söyleyeyim.
Evet, ben oyamızı bitirdim. Bitmiş hali böyle. üç tane motifi üç tane dağla birleştirdim. Ee, şimdi oyamızı ütüleyeceğim. İğneyle kuyu kazıyorum. Instagram hesabımda fotoğraf olarak çekeceğim, paylaşacağım. Oradan da fotoğraflı e, halini görebilirsiniz. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikte aşağı yukarı iki kenar yüz elli liraya yapabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka güzel bir modelde tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.